Kahramanmaraş ve Hatay depreminde ben Hatay Belediye Başkanı'nı inceledim ki adam kaç senedir orada belediye başkanıymış. Üstelik de parti değiştire değiştire belediye başkanı. Ve istifa et filan dediler. Niye istifa edeyim ki dedi. Yani binaları ben mi yapıyorum dedi. Yok, babam yapıyor. Benim babam aslında suçlu bu konuda yani. Ben de babama dedim ki baba bir daha Hatay'a filan ayağını atma dedim. Çünkü projelere hep babam imza atıyordu. Sokakların planını, kanalizasyonu, efendim metronun yapılmamasını, yapılmasını, belediye otobüslerinin alınmasını, alınmamasını, şehrin sert zemine değil toprak zemine kurulmasını filan böyle hep babam yapıyordu. Onun için ben babama dedim bir daha Hatay'a ayağını basmayacaksın. O da basmıyor. Bak söz dinler yani, babam yaşlıdır ama 86 yaşını da geçmiştir şey gibi. Eskişehir Belediye Başkanı gibi ama benim babam problem etmedi bunu. Ve CHP aynı şahısı Hatay'a yine belediye başkan adayı yapmış. Yapsın yani. Tebrik ediyorum ben. Bak CHP'de iktidar değişti ama Hatay Belediye Başkanı değişmiyor. Acaba diyorum Hatay Belediye Başkanı'nı bıraksalardı AKP veya MHP veya DEP alır mıydı ki? İyi Parti sahiplenir miydi? Herhalde ondan çekindiler. Başka videoyu beğenip beni de takip edip bir de bu konuya yorum yaparsanız sevinirim.